PaTV Para Ajansı'na hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Osimhen'in İstanbul'a geliş tarihi belli oldu. Yönetim Kurulu üyesi Abdullah Kavukçu, sevenleri kavuşturmak için yarın ya da çarşamba günü özel uçakla Milano'ya gidecek. Yıldız Forvet'le İstanbul'a dönecek. Galatasaray Türk futbol tarihinin en büyük transfer hamlesinde sona yaklaştı. Victor Osimhen'in sarı kırmızılı formayı giymesi için artık son adımlar atılıyor. Yönetim Kurulu üyesi Abdullah Kavukçu'nun yarın veya çarşamba günü özel uçakla Milano'ya gideceği ve yıldız golcüyü İstanbul'a getireceği öğrenildi. altı milyon euro sponsor desteğiyle Galatasaray'dan yirmi bir milyon euro maaş alacak Osimhen'in otuz beş gol atması halinde maç başına bir virgül altmış beş gol atması durumunda ise iki milyon euro bonus kazanacağı kaydedildi. Osimhen'i iki yıl boyunca İtalya'ya satamayacak olan Cimbom, iki bin yirmi yediye kadar yetmiş beş milyon euro üzeri bonservis geliri elde ederse Napoli'ye kardan yüzde on pay verecek.